Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte sadece hafif makineli oynayacağım. Ranked maçına gireceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuz başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Gerçekten 3000 abone olmamıza çok az kaldı. Bir de arkadaşlar yani bu serinin devam etmesi için 250 like atarsanız çok mutlu olurum. Haydi geçelim videoya.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Bu arada arkadaşlar ranked maçımız başladı. Sanırım buranın adı Breo'ydu sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum. Yine yargılamayın çünkü tam olarak buranın ismini hatırlamıyorum. Arkadaşlar hafif makinalı oynayacağım ama bunların içerisinde tabanca bıçak da dahil. Yani şimdiden eğer bunları alınacak varsa kusuruma bakmasın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi gerçekten like atıp abone olursanız çok mutlu edersiniz beni video başlamadan. Şimdi devam edelim bakalım. Adamlar nereden gelecek? A geliyorlar gibi sanki. Mid'de adam yok çünkü. Şöyle hemen bizim base'ten doğru gidelim ki adamlara en azından vurma şansı elde edelim. Şöyle hemen vurdum. Var mı? Yok. Uzakta. Hemen yardıma gidelim ki ölmesin bizim arkadaşlar. Çok iyisin. Gerçekten çok iyi bir maç oldu. Şöyle de atalım, bunu alalım. Zırhımızı çekelim. Dediğim gibi sadece hafif makineli oynayacağımız için bir MP7 alalım be. Paramız en azından kalsın diye. Bakalım ya, umarım güzel olur. <laughs> Bu arada arkadaşlar bizlerle oynamak isterseniz Discord sunucumuz açıklama kısmında var, gelebilirsiniz. Bu arada adamlar girmeye başladı. Ben de arkayı tutayım en azından. Girmeye çalışan varsa diye. Şöyle bir bakalım. Aldık. Birazcık beleşçilik yapmış gibi oldu ama şunu alalım. İyi ya, en azından vektör aldık adamlardan. Bu bizim gerçekten çok işimize yarayacak. Umarım güzel olur. Şöyle de hemen bakalım. Hop.
Bakalım ya. Bizimkiler gitsin oradan bir. Bomba attılar. Şöyle bir flashlayayım en azından içeri. Beylong'dalar. Şöyle bomba atalım. Şöyle vurdum bir tanesini. Çok şansa vurdum arkadaşlar bu arada. O abi nasıl vuruyorum ya? İkisini de vurdum. Abi bunu da vurdum oha. O kadar uzaktaki adamı vurdum ki arkadaşlar yani. <laughs> Abi yuh ya. O kadar bala vurdu. Ya bal değil aslında. Eğimime vurdum. Yani yargı da attık ya. <laughs> Aynen öyle. Yani birazcık şans, biraz da yani şey yani o smoke'tan vurmam sadece ses kasmayla oldu mesela. Şans da denilebilir aslında yani kısmen. Aa bu arada adam var. Bir tanesini vurduk. Neyse problem yok. Bu arada gerçekten çok şaşırdım da arkadaşlar daha yeni. Yani ben de anlamadım. Bakalım ya. Çok zevkli bir maç oluyor bence. Yani ben eğleniyorum şahsen. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Bakalım güzel bir maç oluyor. Şöyle bir hemen B'ye doğru gidelim yine aynı şekil. Adamlar gelecek büyük ihtimalle. Şurayı kapatalım burayı hatta. Ya buradan gelmezlerse zaten çok iyi oluyor. Avantajlı oluyoruz. Burada adam var, gördüm. Yani adam da beni gördü. Umarım bakmaz diye düşündüm ama. Şöyle flashladım ama şu an önümü göremiyorum nereye gittiğimi. Şöyle tarıyorum da prefire atmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle burada. Yok değilmiş. O kuracak ya. Onun kaçarı yok artık. O kurmak zorunda. Şöyle yapabilirim aslında. Ya abi gerçekten mi ya? Beklemiş bayağı be. Neyse problem yok yani. Takımı şöyle şey yazalım. Camp yazalım ki pussunlar. Şöyle bakalım ya.
B'ye gelecekler büyük ihtimalle. Şöyle flashlıyorum, smokluyorum ama yani hadi bakalım. Acaba arkadan geliyor mu diye bakacağım ama korkuyorum da bir yandan. Oyunum dondu gibi bir şey oldu. Burada gözükmüyor kimse. Çok iyisin abi. Bakalım ya. Çok iyisin. Ya bu arada Luf'un buradan izliyorsan gerçekten bravo kanka. Şöyle hemen devam edelim. Bakalım arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar içerik fikirlerinizi önermek isterseniz kare kare üstüne bir de Wuze yapamaz yazıp arkadaşlar bana yapmamı istediğiniz şeyleri yazarsanız onlara göre değerlendirip içerik üreteceğim arkadaşlar. Yaparsanız teşekkürler yani. Bu arada öldük. Şöyle bir AWP isteyeceğim ama umarım atarlar. AWP sal diyeceğim, AWP sal diyeceğim. Şöyle hemen. Ay pardon arkadaşlar. AWP salarsa çok iyi olur. Şöyle alalım bir. Umarım oynayabilirim. Yani A gideceğim de. Normalde videodayken pek fazla AWP oynamıyorum çünkü arkadaşlar satmamak amacıyla. Yani boştan yere kaybetmeyelim diye. Hop, bunu da vuralım. Başka gelecek mi? Yok. O zaman bir QS atmaya çalışalım. Var mı diye baktım da. Base'teymiş zaten yani buradaymış. Yani gerçekten çok güzel bir maç oluyor ya. Ya AWP oynamak istiyorum ama yani videolarda arkadaşlar hem takımıma satmamak için hem de sizlere güzel bir oynayış sunmak için ama AWP oynamaya çalışacağım artık. Yani elimden geldiğince. Umarım beğenirsiniz oynayışımı.
Şöyle bir bakalım. Gözükmüyor kimse aslında. Acaba middeler mi diye bakıyorum. Bu arada middelermiş. Ya pardon arkadaşlar, çok kötü attım ya. Cidden iğrenç attım. Şöyle bakalım diyeceğim de. Şöyle bakalım be. Middeler gibi ya. Bakıyorum longa. Gözükmüyor kimse yine. Tahmin ettiğim gibi. Şöyle vuralım. Başka var mı? Umarım vardır. Yani. Burada. Buradan gelmek zorunda illaki. Umarım çıkarsın ya. Madem öyle o zaman bir vuruş yapalım ya şu arkadaşa. Umarım vurabilirim. Yani sözümün arkasında durabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir ses kasalım. Ha. Şu bombayı çözelim o zaman. Bakalım. Bu arada görev tamamladık. Çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar üstte 2'de 1 açıyorum. Kusuruma bakmayın, yanlışlıkla oluyor. Çok iyi ya. AWP oynamayı özlemişim resmen. Aa, bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla şeyi unuttum. Yani yapmam gereken şeyi unuttum. Abi ya. Sadece hafif makinalı oynamam gerektiğini unuttum ya. Neyse arkadaşlar, kusuruma bakmayın, özür dilerim herkesten. Başaramadık diye o zaman not düşeceğim. Bakalım buradan ses geliyor. Yani arkadaşlar kusuruma bakmayın, unuttum yani ya, çok dalgındım. Başaramadık diye not düşmek zorundayım. Yani burada adamlar tünel giriyor. Şöyle tarıyorum ama prefire atıyorum.
Şöyle uzaktakini taradık. Çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar cidden çok fazla şokun altındayım ya şu an. Abi ben yani yapacağım şeyi unuttum. <laughs> Herkesten özür dilerim arkadaşlar yani unuttuğum için. Yani bilemiyorum ya, çok dalgınlaşmışım birazcık. Neyse, sorun olmaz herhalde yani. Flash atacaklar. Bakalım buradan bir yerden gelecek. Abi ya çok kötü öldüm. Arkadaşlar bu arada gerçekten yani şu an tekrar tekrar özür dilemek zorundayım. Yani kusuruma bakmayın yani unutmuşum, dalgınlığıma gelmiş. O zaman challenge'ı başarısız yaptıysak ne yapalım yani. O zaman bir tane seri düşük beğeni alan bir seriyi tekrardan düşük beğeni almasına rağmen yine de yollayacağım arkadaşlar. Yani cezası olarak. Ya gerçekten çok kötü hissettim ya. A gidiyorlar bu arada. Abi nasıl öldüm ya? Çok saçma. Şöyle yine zırhımızı alalım da en azından. <laughs> Yani ilk defa böyle bir şey başıma geldi de neyse. Bakalım. Şöyle bir takım nereye gidiyormuş? Belong gidiyormuşuz. Bakalım umarım adam öldürebilirim. Şöyle yavaş gideceğim. Önümüze çıkmasın diye. Abi ilerlememiz gerekiyor şu an. Yani koşabildiğimiz kadar hızlı. Abi bu ne ya? Çok kötü flash yedim, bir de üstüne adamlar iki kişiymiş. Çok saçma. Böyle bakayım ya, hafif makinalı ne alabiliyorum? MPX alabiliyorum. Burada da tek sıkıntımız bu ya. MPX gerçekten çok kötü, yani kötü değil aslında. İyi bir silah ama yani 15 mermi anca öldürüyor ya. Çok zor yani vurmak. Umarım ölmem midden giderken çünkü her şey buna bağlı. Şöyle bir atayım. Kafa deniyorum da olmuyor da. Hadi abi bizimkiler umarım gider.
Abi ölmek istemiyorum ya. Bir vektör alalım da o zaman şunları bir vuralım artık ya. Bakalım skor tablosunu 12'ye 7. Bence challenge yapmamıza göre iyi. Ama aslında challenge yapamamıştık yani, başarılı olamadık. Ya B-Long gideceğim de şu an TT veremiyorum. Takımdan yazdılar da. Bu arada arkadaşlar buraya çıkarsanız çok rahat buradan geleni öldürebilirsiniz. Genel olarak. Umarım ölmeyiz. Abi arka bakayım ya ben o zaman. En azından böyle gideyim ki. Dur. Arkadaş nerede? B'de falan sanırım. B site'da. Ses vermemeye çalışıyorum. Şöyle vuralım arkadaşı da. Bitsin maçımız. Şöyle alalım. Şunu da bizim takıma atarız. Bakalım ben bir vektör alayım tekrardan. AUG kullanacaklar kullanır. Güzel gidiyor ya aslında. O kadar kötü giden bir şey yok. Yani sadece yanlışlıkla silah almam dışında. Ama onu da çok problem etmiyorum şahsen. Ha bu arada arkadaşlar yani ben hatamı kabulleniyorsam <laughs> yani buraya kadar izleyip de like atmadıysan, yani atarsan sevinirim dostum. Ha bir de abone de olmadıysan abone olursan çok mutlu olurum şahsen. Yani çünkü çok fazla emek veriyoruz. Ya zaten abone olup like attıysan senden kralı başka yok gözümde benim. Veya kraliçesi. Hop. Şöyle bir gidelim. Ya bilerek şey yapıyorum ki takımdaki silahlar güçlü, bendeki şey geldi. Vurdum vurabildiğim kadar. Helal olsun. Savunmamız lazım doğru düzgün. Ben şuraya bir geçsem çok iyi olacak gibi. Aldım, çok iyi. Bu arada bizim arkadaşın şey silahını atayım. Şöyle vereyim hemen. Ben yine bir vektör alayım. En azından takımı beslersem şu anda maçı kazanma olasılığımız artar. Yani.
Bakalım. Şöyle bir hop atalım şu silahı. Bu arada burayı bilerek smoke atıyorum ki adam çıktığını direkt vuramasın diye bizi. Bu arada adam geliyor ya. Çok iyisin. Flash yedik. Abi dönmemem gerekiyordu, döndüm. Ya of abi gelsenize ya. Bu roundu kaybettik arkadaşlar. Şöyle hemen zırhı falan alalım. Ben B gideyim. Siz göstermeden A. Şöyle yazdık arkadaşlar. Bizimkiler de gitsinler. Ben de fake atmış gibi. Şuraya şey. Şuraya flash. Buraya bomba. Bilerek çok fazla kişiymiş gibi davrandırıyorum ki adamlar şaşırsınlar diye. Ben de şöyle midden gideyim de arkalamasınlar en azından bizimkileri. Şöyle bakalım. Şöyle vurduk. Diğeri acaba nerede? Çok iyi. Dur bir şu arkadaşın silahını alayım. Bizimkilerini atayım. Şöyle hop. Ben tekrardan silahımı alayım. Yani eğer arkadaşlar siz de challenge videosu çekerseniz böyle yapın ki en azından takımınızın silahı olsun. Yani hemen şöyle bir B'ye gidelim ki. Tekrardan fake atıyormuş gibi şey atacağım. Bu sefer adamlar anlasın diye. Çok iyi aslında flashlar falan. Şuraya çıkarsam çok iyi olacak. Umarım çıkmışımdır. Ya ah be. Keşke bizim adam ölmeseydi. Bakalım ya alacak mı acaba? Alırsa helal olsun cidden. Helal. Helal, çok iyisin. Hadi abi maçı alırsan var ya çok iyisin ya Halil. Ah be. Yani daha yeni arkadaşım talihsiz yere öldü. Hatta sahnesini koyarım büyük ihtimalle. Bakalım ya. Umarım alırız. Şöyle mid B ile yazalım ki.
Ya aslında A yapasım vardı da. Şuraya bir pusalım. Gelecek mi acaba? Onu çok merak ediyorum adam. Öldü o. Abi aldık onu. Aa, yardım et. Tamam, onu da aldık. Arka geldi. Hadi. Bu arada arkadaşlar buradayım ama. Hop. Ya of ya, çok kötü vurdu. Ya gerçekten AK olsaydı elimde daha farklı şeyler olacaktı ya. Ya normalde ben o adamı şimdiye vurmuştum. Vektör çok fazla şey yapıyor ya. Neyse, en azından buna rağmen güzel bir maç oluyor. Umarım öyle de olur yani. Şöyle bir smoke'umuzu atalım tekrardan. Abi burada böyle atmak lazım sanırım ya. Ya böyle bizimkilerine ben B Siza yazayım. Bu arada bana silah attılar sanırım yanlışlıkla, yok. Şöyle bir vektörümüzü alalım tekrardan. Yani bakalım ya. Abi bizimkiler gözükmemesi lazım ya. Şu an ses kasmaya çalışıyorum. Sessizce en azından gidebilirsem. Ya benim için çok büyük avantaj olacak. Birisini gördüm. Şöyle vurdum en azından. Hop. Diğerini de biliyorum yerine. Umarım base'de aldım. Çok iyiyiz ya. Çok iyisiniz takım. Bravo abi herkese. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kazandık. Yani çok güzel bir maç oldu. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada 3000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Yani desteklerinizi çok bekliyorum arkadaşlar. Bu arada yani 250 like atarsanız her gün böyle serilerin devamı gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Bay bay.